AKM ile win al 50K abone. Allah ezileceğim. Gel lan buraya. Az kalsın ölüyordum. İkinci AKM'yi de buldum. Gel bakalım. Birini daha gördüm. Bunu da öldürdüm. Şu karşıda adam var. Kaçıyor. Gel bakalım buraya. Adam çıktı lan. Az kalsın ölüyordum. Adamdaki nota bak be. Ha ha ha, nasıl da öldü. Son 3 kişi kaldı. Çatıya çıktım. Nereye geliyorsun lan sen? Son bir kişi. Gördüm lan adamı. Birinci olduğum, sizlerde yapmamı istediğiniz görevler varsa yorumlara yazabilirsiniz.
We are.